Evet sevgili canlar, Hazine Bakanlığı'nın almış olduğu yeni kararda her kuyumcunun beş yüzer gram altınını devlet bankalarına yatırması zorunlu olacaktır. Devlet bunun ardından başka çözümlere de el atmış durumda. Bakkal, manav ve kasapların da bu durumlara iştirak etmeleri gelecek zamanda zorunlu olacaktır. Örnek olarak bakkaldan birer kilo zeytin, ikişer kilo ezine peyniri ve üçer kilo normal sıvı yağ bankaya yatırılması zorunlu olacaktır. Manavlardan ise birer kilo hıyar, ikişer kilo domates ve üçer kilo kabak tadı vermeden kabak yatırılması zorunlu olacaktır. Kasaplardan ise birer kilo kıyma, ikişer kilo kanat ve üçer kilo bonfile yatırılması istenecektir. Bunun içinde e, sakatatçılar da olacaktı ama bankalara vereceği kokudan dolayı sakatatçılar devlet tarafından bu konuya uzak tutuldu. Evet, devletin daha para kazanma hırsından dolayı bakalım nerelerden ne alacağı, kimlerden neler isteyeceği veya yastık altına mı el atacağı daha sonraki durumlarda belli olacaktır. Kendinize iyi bakın.